Bunlar İstanbul'daki en iyi doktorlardan bazıları. İlk sıradaki en başarılı olanıymış.
Kubilay Özgen. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Yılmaz aradılar.
Kim aradı?
İlan için aradılar. Feride'nin ilanı.
Gerçekten mi?
Hı hı. Bursa'nın köyünden yaşlı bir kadın. Zehra Karagöz. Kızı bir aydır kayıpmış. Fotoğrafı görünce de tanımış.
Hemen Feride'yi arayayım ben. Kadınla buluşmayı ayarladın mı?
Abi kadın çok yaşlı. Köyden buraya gelemiyor.
Tamam, biz gideriz. Sabah erkenden yola çıkarız. Bu haberi telefonda vermek olmaz. Söylediğimde Feride'nin yüzünü görmek istiyorum. Hadi görüşürüz Salih.
Bir dakika, bir dakika. Müjdemi isterim ona göre ha.
Hadi be.
<laughs>
Luna Park. Hadi binelim hadi.
Ben size bilet alayım. Siz Feride ablanla binersiniz, tamam mı?
Siz binmeyecek misiniz?
Ben mi? Yok canım.
Ya ne olur gel.
Ben biletleri alayım. Sonra da sizi buradan izlerim. Tamam mı?
Babam niye binmiyor?
Belki de korkuyordur.
Gerçekten mi?
Biz önce bineriz, ona el sallarız. Korkulacak bir şey olmadığını anlar.
Tamam, binince el sallayalım.
Olur.
Hadi bakalım. Dönme dolaba gidiyoruz.
Dönme dolaba bineceğiz ha?
Yaşasın.
<laughs>
Korkacak bir şey yok.
Nereye koşuyoruz böyle Allah aşkına?
Dükkanlar kapanmadan sana küçük bir hediye almak istiyorum. Bayan için pantolon arıyoruz da.
Hemen getiriyorum.
Tamam.
Ya biz neden böyle aniden alışveriş yapıyoruz ben hala anlamadım.
Çünkü yolda bu halde üşürsün.
Yolda üşür müyüm?
Hı hı.
Kazandık.
Al bakalım hediyeni.
Teşekkür ederim.
Ne için?
Beni böyle idare ettiğiniz için.
Yok canım. Kendinize haksızlık etmeyin. Hem belli ki zor günler geçiriyorsunuz.
Evet. Bu normal halim değil, merak etmeyin.
Sizi çok iyi anlıyorum. Umarım kısa sürede atlatırsınız.
Umarım.
Hadi korkutun elini.
Korkma sonra.
Ben korkmam, sen korkar mısın?
Bilmem ki.
Babanın elini tutarsan korkmaz.
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.